Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedin. Getirdim aşk için dost.
Kemoterapide yan etki olmamış. Hastanede de bazıları onlara hani yan etki olmazsa ilaç işe yaramıyor demek demiş ve moralleri bozulmuş. Var mı böyle bir şey?
Yok.
Yok.
Hayır, yok aslında. Şimdi kişiden kişiye değişebiliyor. Nasıl ağrı düzeyimiz, mesela aynı düzeyde ağrı hissederiz ama bir kişinin çok fazla tepki verdiğini görürsünüz. Diğer kişinin ise tepki vermediğini görürsünüz. Bunlar tamamıyla bireysel özelliklerle ilgili bir şey. Gerçekten bazı insanlar çok sarsılabiliyor. Yani kişilik yapısı olabilir bu. Bazı insanlar ise herhangi bir şey yaşamıyor ve yani cevabın yine aynı şekilde olduğunu görüyoruz. Yani bu cevabı etkilemez. Yani yan etkinin olmaması.
Çok teşekkürler.
Aslında
Anladım hocam.
hastanın iyi bir yaşam kalitesiyle tedaviyi tamamlaması. Yani biz yan etkiler mümkün oldukça az görülsün diye uğraşıyoruz, öyle söyleyeyim. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok güzel bir konuya değinmiş olduk. Yan etki görülmemesi ilaç işe yaramıyor demek değildir. Yan etkiler kişiden kişiye fark eder.
Şöyle söyleyelim, ikinci hafta dedik, çok önemli hafta. Burada yan etkimiz yok. İkinci haftada kendimizi korumamız gereken hafta. Ben genelde hastalarıma şunu tavsiye ediyorum. Tedaviye başlar başlamaz hastaların bizim toplumumuzda özellikle böyle sarılma vardır. Görüştüğümüzde böyle tokalaşırız ve sarılırız. Hastaları tedavi süreci boyunca, yani bu 4,5-5 ay boyunca mümkün oldukça sarılmamalarını, eşine, çocuğuna tabii ki sarılabilirler ama etrafta komşularına sarılmamalarını öneriyoruz. Çünkü en fazla gripal enfeksiyonlar ve enfeksiyonun bulaşma riski o sarılma sırasında oluyor. Çok fazla bir, mesela bazı hasta maske takıyor, bazı hasta hastayı ayrı bir odaya koyuyor.
Hı hı.
Hani tedavi aldığı için herhangi bir enfeksiyon bulaşmasın diye. Bu yanlış. Hasta bizimle birlikte aynı odada oturmalı ancak oda çok kalabalık olmaması gerekiyor. Bu çok önemli. İnsanlar geldiği zaman ziyareti mümkün oldukça hani kısa ziyaret yapıp çıkmaları gerekiyor. Saatlerce oturulmaması lazım. Hastayı dışarıya bırakmak değil, bireylerin dışarıya çıkması daha uygun.
Hastanın maske takmaması lazım. Bazı hastalarda ihtiyaç var maske ama WBC dediğimiz kan serumundaki WBC veya lökosit değeri 3000'in altına düşerse hasta maske takmalı. Biz zaten söylüyoruz hani kanınız düşük maske takın diye. Onun dışında normal hasta takmamalı çünkü maskenin altında nefes aldığı için hasta sürekli nemli bir ortam yaratılıyor ve bu nemli ortam ise daha fazla enfeksiyon riskinin artmasına neden oluyor hastalarda. İkinci haftada özellikle dikkat edilmesi gereken noktalar bunlar.
Yüreğimde bak yüreğim. Hiçbir zaman eksilmedin. Getirdim aşk için.